Karşı taraftaki görmüş olduğumuz yer benim köyüm olan Ilıcapınar köyü.
Dünyada en tatlı ne var, en acı ne var?
Biberdir.
Biber.
Abi ben bütün cevaplara kuzu göbeği diyesim var.
99 cemaat, iki müezzin bir imam.
Tesbih.
Bravo. Evet, doğru cevap.
Ordusu var, düzeni yok. Güzeli var, seveni yok. Katibi çok, yazanı yok.
Bilemeyeceğim.
Cenaze mi?
Bravo.
Söz ola adamı idam ettirir, söz ola vezir ettirir.
Yurdumuz azizdir, çiğnetmeyiz biz. Uğruna bu kadar kahraman verdik. Haykırdı Yılmaz toplar, patlayan toplar. Şahit o günler.
Evet, ne diyoruz Mehmet abi?
Selamünaleyküm cümleten.
Cümleten selamun aleyküm. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Karşı taraftaki görmüş olduğumuz yer benim köyüm olan Ilıcapınar köyü. İlerideki yerde Bucaklı Mahallesi. Bugün Bucaklı'da oturan Halil İbrahim amcamızı ziyaret edeceğiz. Onunla bilmeceler konusu üzerine bir video yapacağız. Evet, şimdi de Ilıcapınar Mahallesi'ne bağlı Bucaklı Mahallesi. Yok ya, iki mahalle birbirine bağlı olur mu? Ilıcapınar Mahallesi mi desem, köy mü desem? Şimdi ya şimdi kelimesini çok kullanıyorum, bir dakika. Bucaklı Mahallesi'ne geldik. Bu gördüğünüz küçük şirin yer Bucaklı Mahallesi. Şimdi sohbetimizi yapmak üzere Halil İbrahim amcamızın yanına gidiyoruz.
O tıraş olurum. 7-8 kişi de var sehpalarda otururlar. Sarışlı hacı geldi. Dişçi. Sayın arkadaşlar dedi. 3 soru 3 cevap dedi. Kim bilirse dedi. 3 kilo şeftali dağıtıp geleceksin. Anamın ak sütü helal olsun yesin arkadaş.
Evet.
Bıçağın altında tıraş yapar. Ordusu var, düzeni yok dedi. Güzeli var, seveni yok. Katibi çok, yazanı yok dedi.
Su var, düzeni yok. Güzeli var, seveni yok. Katibi var, yazanı yok.
Ne diyeyim ben bilemedim ki.
Bilemedim mi?
Vallahi bilemedim.
Ne olabilir acaba? Biraz karışık bir soru ama Halil İbrahim Hoca'nın sorusu bekler.
Ordusu var. Bu da cenaze olabilir. Ordu.
Bayağı bir yaklaştın. Çok yaklaştın. Cenazenin çoğulu.
Mezarlık.
<laughs> Aynen öyle, mezarlık.
Yani öyle olması lazım.
<laughs>
Evet.
Mezarlık. Aynen öyle, mezarlık. <laughs> Ordusu var. Gel bu soruyu şurada soralım ya. Ordusu var, düzeni yok. Güzeli var, seveni yok. Katibi var, yazanı yok.
Yazan yok. Kafiye, ben bütün cevaplara kuzu göbeği diyesim var.
Ne alakası var lan?
<laughs> Alakası değil kuzu göbeği.
Bir haftadır kuzu göbeği topluyor.
<laughs> Öyle mi kuzu göbeği?
<laughs> Bilencim. Abi bu da mı üç cevaplı?
Hep yok, bu tek cevap.
Ben soruları tek.
Çok yakındayız hatta o dediğim yere.
Ölen insanlar vefat etmişler.
Evet, yani ölen insanların toplu olduğu yere ne deniyor?
Mezarlık.
Yalancı dünyaya konup göçenler, ne söylerler ne bir haber verirler. Üzerinde türlü otlar bitenler, ne söylerler ne bir haber verirler. Kimisinin üstünde biter otlar, kiminin başında sıra serviler, kimi masum, kimi güzel yiğitler, ne söylerler ne bir haber verirler. Toprağa gark olmuş nazik tenleri, söylemeden kalmış tatlı dilleri. Gelin duadan unutma bunları, ne söylerler ne bir haber verirler. Yunus der ki gör takdirin işleri, dökülmüştür kirpikleri kaşları, başları üstünde hece taşları, ne söylerler ne bir haber verirler.
Kabristanlık dedim. Ordu bir yere yatır ama düzeni yok. Güzeli var sever. Anca severse Allah sevecek. Ne baba sever, ne ana sever, ne kardeş sever, ne kimse sever. Severse Allah sevecek. Katibi çok, yazanı yok. Mefta günah işleme, sahibi işleme. Ne yazacak? Ne yazacak? Dünyada en tatlı ne var? En acı ne var?
Dünyada en acı, en tatlı şey. Öyle mi?
Aynı şey aslında bu iki şey.
Aynı şey, evlat tatlı. Evladın başına bir şey gelse acı, çok acı.
Evet, doğru, o da olabilir.
Tabii.
Ama asıl bilmecenin cevabı bu değil.
Ha, dili.
En tatlı şey tatlı dil, en acı şey de acı sözmüş.
Dil doğru.
Tatlı dil ile
Meşhur yani, aynen.
Dil yarası.
Gel sen de. Sen de gel.
Evet, Cevapları görüyorum.
Ben cevapları görüyorum.
Dur şöyle yapalım. Önce birinci sorumuzu kime soralım? Mustafa sana.
Bana sorun.
Sana sorayım madem. Dünyadaki en acı ve en tatlı şey.
Bu sorunun cevabını daha önce duydum ama yine de cevaplayayım. Evlat.
Herkes evlat diyor ya. Bu öyle mi yoksa doğrusu? Biz mi yanlış biliyoruz? He?
Cevabı değil. Değil.
Evlat doğrudur ama dil dil.
Evlat.
Kıyamette cennet, cehennem olabilir mi?
Evet. Halil İbrahim amcaya göre dünyadaki en acı şey de en tatlı şey de dilmiş.
Dil.
Tatlı dil, acı dil.
Söz ola adamı idam ettirir, söz ola vezir ettirir. Tahmin edersem o dil.
Şey.
En acı şey ölüm. En tatlı. Kalp. Kalp.
Kalbin çıkış organı dil. Acı olduğu zaman Evet, hem acı hem tatlı.
Dil hem acı hem tatlı. Doğru. Şimdi, doğru, hem acı hem tatlı dil, doğru.
Yeri geliyor en tatlı oluyor. Kalp. Yaklaştık. Kalpten yukarıya doğru çıkalım. Kalbin dışarıya çıkan dil. Aynen öyle. En acı bazen en tatlı. Dünyadaki en acı ve en tatlı şey nedir Mehmet abimiz?
Biberdi.
Biber. <laughs> Biber ama acı tatlı değil ki. Tatlı biber görmedim ben hiç.
Acısı da var, tatlısı da var.
Ama en tatlı olmaz. Nedir sence en acı ve en tatlı şey?
Ölüm.
Doğru. İyi insanın ölümü de tatlı olur. Değil mi? Ama asıl aradığımız cevap dilmiş Mehmet abi. Dil.
Acı da buradan çıkar.
Tatlı da buradan çıkar.
Tatlı da buradan çıkar. Tatlı söz de buradan çıkar. Acı söz de buradan çıkar. Anladın mı?
Evet.
Arkadaşlar 99 cemaat, iki müezzin, bir imam.
Bir düşün bakalım.
Ben bilemem.
99 cemaat, 2 müezzin, bir imam. Şükrü dayı nedir o?
Bizim dedemizin...
Aynen öyle, tesbih.
Ne diye?
Tesbih.
Bak gördün mü? Akıllı bu, akıllı bu mikrop, akıllı bu.
Dedemizin köyü oraymış.
Ben de akıl kalmadı pek.
99 cemaat. Tesbih.
Bravo. Evet, doğru cevap.
99.
Camilerde olur.
Cuma namazı.
Değil. Cenaze. Bir nesne elimizle çekeriz bazen biz bunları.
Tesbih.
Ha, tesbih. Tesbih. Biz de böyle çekeriz bazen.
Tesbih.
Ha, tesbih.
Tesbih, tesbih.
Ne bileyim ben Ne bileyim, aklıma gelmez.
Tesbih. Var. Ceplerimizde falan da taşırız.
Takke mi?
Takkenin 99 cemaati var mı? Yok.
Ben biliyorum.
Yaklaştık ama.
Ben bunun cevabını biliyorum.
Ne? Tesbih, bravo, tesbih. 99 cemaati var. Şimdi abi şimdi Emin dedi ki demin göbek mantarı görüyorum rüyalarımda. bakalım Bakalım.
Evet abi. Buldum. Bir haftadır bununla meşgul oluyorum.
Evet.
Bütün cevaplara kuzu göbeği demek istiyorum.
Çekelim abi. Kuzu göbeği. Yani bu köylerde var mı?
Bizim köylerde var. Bu vakitlerde büklerde oluyor. Bir hafta sonra da yaylalarda oluyor. Çok da kıymetli bir mantar.
Kilosu falan ne kadardır ortalama şimdi bunun?
Kurusunun kilosu 700-800 lira.
Yaşın kilosu?
Yaşının kilosu 60 lira mı 150 lira mı tam bilmiyorum da herhalde öyle olması lazım.
Çok faydalı falan bir şey de o yüzden mi acaba pahalı?
Ama Bu bağışıklık sistemi çok faydalı. Fransız lokantalarının <laughs> vazgeçilmeziymiş.
Bulması zor mu pekala bunu? Yani
bu aynen çok fazla olmuyor.
Bir de zor yerlerde mi çıkıyor? İyi bir göze mi sahip olmak lazım?
Kesinlikle öyle. Çok nadir oluyor. Bayağı bir gezdiğin yerlerde bayağı bir dolanman lazım.
Sen şimdi satacak mısın? Ne yapacaksın?
Ben bunu yiyeceğim abi.
Kurutacak mısın? Yiyecek mi?
Yiyeceğim. Kan yapıcı özelliği çok fazlaymış. Ben bunu araştırdım.
İyi Eminim, teşekkür ediyorum. Bilmeceler için de.
Abi ben teşekkür ederim.
Bir neci, beş neci, Kabe'deki taş neci.
Ah, güzel.
Valla dedemin soruları bunlar beni aşıyor ya. Beş namaz, Kabe'deki taşta Hacerül Esved mi?
Evet.
Bir Allah'ın şeyi.
Evet. Bir Allah değil mi?
Beş İslam'ın şartı.
Evet.
Kabe'de taşta Hacerül Esved.
Aynen öyle. Buraya bir alkış efekti koyacağız, tamam mı bilgisayarda?
Hacer Vestat.
Evet, o doğru. Hacer-ül Esved. Bir nedir? Dünyada tek olan şey?
Kabe.
Bir.
Kabe.
Allah.
Allah. Ha.
Beş.
Namaz.
Evet, namaz, aynen öyle.
Ha.
Pencere Heh, bak gördün mü?
Beş namaz. Kabe'de
Çözüyor.
Zoba nerede, yatacak, yatak nerede?
Aynen öyle.
Aferin lan, gördün mü? Bu Köse Dede gibi bazı şeyler ama tabi bununla benim aramda çok yaş.
Nedir? Kabe'deki taş nedir?
Aman kuzum ben anlarım.
Bir dakika, bir dakika canım şey ya.
Yani şey ya da cennetten gelen taşa derim.
Evet, birisi o, diğerlerine?
Bir nedir? Bir Allah.
Evet.
Beş vakit namaz.
Ermenek'in Arnavut köyünde Mehmet Ağam'ın güvesiyle Cuma günü Ermenek pazarını aldık. Karşı yakaya, Kazancı'dan yakaya atladık şimdi. Zeyve pazarından yakaya. Orada bir hacının evinde misafir olduk. Radyo var. Benim dediğim 50 senelik mevzu. Şeyi açtı, radyoyu açtı. Üç soru, üç cevap dedi. 15 dakika ara dedi. 15 bin lira para dedi. Bilene dedi. Telefonla dedi. Şu numaralı telefona bildirin dedi. Biri birine benzer dedi. Biri birine bakar, biri birinden güzel dedi. Bunun cevabını doğru cevaplandırırsanız 15 bin lira para. 50 sene. Biri birine benzer, biri birine bakar, biri birinden güzel. Hacım dedim. Muhtarda telefon var mı dedim. O zaman nerede bu telefon filan? Bir muhtarda olur bu telefon. Vermez dedi. Hacı dedi ki, ulan diyor. Ulan Taşkentli dedi. Senin dediğin çıkarsa vallahi davarı alıp yedireceğiz. En kabadayı davar da 2,5-5 lira, 10 lira değil, 7,5 lira değil, 5 lira. En kabadayı davar. Peki, biri birine bakan gökyüzüyle yeryüzü. Birbirine benzeyen ölümle uyku, birbirinden güzel ay ile güneş dedim. Yazdı. Yazdı, dizinin altına koydu hacı. Şimdi vakit geldi, açtı. Ulan, ulan Taşkentli. Ne bildin şunu şöyle? Davar.
Biri birine bakar, biri birinden güzel, biri birine benzer.
Bunu hatırlamadım. Bunu bilemedim. Ne?
Biri birine bakar, biri birinden güzel, biri birine benzer.
Evet. Birisi yeryüzü, birisi nedir?
Biri birine bakan yeryüzü.
Biri nedir? Biri nedir?
Güneş.
Gökyüzü.
Evet, gökyüzü. Karşı karşıya. Biri birine benzeyense birisi ölüm, ölüme benzeyen şey nedir? Ölüm değil ama ölüme benziyor.
Bayılmak.
Küçük ölüm demiş Peygamberimiz, değil mi? Küçük ölüm.
Bayılmak.
Bayılmak.
Uyku.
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 Doğru.
Abdest alır, namaz kılmaz, cemaatten geri kalmaz.
Bunu bilirdim.
Abdest alıyor.
Cenaze mi?
Bravo.
Cenaze.
Cenaze, aynen öyle.
Cenaze.
Aynen öyle. Cenaze. <laughs> Cenaze.
Aferin lan.
Kaldırıyorlar ya. Cemaatle oturuyor.
Köse de bu. Köse de bu.
Bu da cenazenin kendi.
Evet.
Abdest aldırılıyor. Kendi namaz kılmıyor ama namazı kılınıyor.
Evet.
Cemaat çok.
Cemaatin en önünde değil mi?
Tabii.
Acaba. Bunu da bilemem.
Hadim'de çoğuz 15-20 kişi çalışırız. Anıtın önündeki parkın duvar, park var ya, <coughs> o duvarda çalışırız. Müftü geldi. Kolay gelsin İlcepınarlılar dedi. Sağ olun. Bizim İlcepınarlı 15-20 kişi varız. Ulan İlcepınarlılar dedi. Bir soru soracağım. Bilirseniz 3 kilo lokum, 3 kilo lokum püskevit alıp geleceğim dedi. Sor bakalım hoca dedi. Girdi çıktı girmeyecek. Girdi çıktı yine girecek. Ben şöyle 3 adım yanaştım. Girdi çıktı girmeyecek. Şeytan nalet cennetten atıldı, cennete girmeyecek. Girdi çıktı yine girecek. Adem atamız cennetten atıldı, cennete yine girecek.
Şey mi? Ahiret sorusu mu?
İlkini ben ipucu vereyim. Girdi çıktı girmeyecek iblis, şeytan.
İlk peygamberim.
Birisi.
Havva anamızla Havva babam.
Aman onun ne işi var cennette şeytanın?
İşte bir daha girmeyecek yani. Önceden cennetteymiş ya. Yapan kullanmaz, kullanan bilmez. Nedir?
Tapıt tapıt. Köprüden geçen. 3 kişi geçti ama biri hem yürüdü, hem gördü, hem geçti. Biri gördü, yürümeden geçti. Biri ne gördü, ne yürüdü, o da geçti.
Bir sırtında çocuk,
He, bir de karnında,
bir de karnında.
bir de kendi üç.
Şimdi o hem yürüdü, hem gördü, geçti.
Hem geçti. Biri
Sırtındaki de gördü, yürümeden o da geçti. Biri ne gördü, ne yürüdü, o da geçti.
bu da geçti.
İstiklal Savaşı gençleriyiz biz. Tarık'a koştu eti, şan verdik. Yurdumuz azizdir, çiğnetmeyiz biz. Uğruna bu kadar kahraman verdik. Haykırdı Yılmaz toplar, patlayan toplar. Şahit o günler, kılıçtan süzülen kanlar. Aç çıplak savaştık, tipi karda. Kartallar avladık sarp kayalarda. Sakarya önünde, Dumlupınar'da. Ulu Gazimize imtihan verdik. Allah!